sekizdeyiz. A B sembolü A kare artı A B artı B kare sayısı gösterilmektedir bu sembol ile. Bir örnek verilmiş. Buna göre demiş bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ne yapmış? Birincinin karesini almış. Alalım. Artı birinci ile ikinciyi çarpmış. Artı ikincinin karesini almış. Şimdi bu ifadeyi bir açıp düzenleyelim. A kare artı B kare eksi iki A B artı A B eksi B kare artı B kare. Şu B kareler gider. Ne kalır? A kare artı B kare eksi A B. Ee, biz bunu şöyle yazalım. A kare eksi A B artı B kare. Şimdi bakın arkadaşlar. Mesela A şıkkındaki ifade nedir? Bu tanıma göre B kare artı A B artı A karedir. Olmaz. Bu ifade ne olur? Birincinin karesi A kare. İkisini çarparsam artı A B. İkincinin karesi B kare. Yine olmaz. Bakın D şıkkına bakalım. Birincinin karesi B kare artı ikisinin çarpımı eksi A B. İkincinin karesi A kare. Doğru seçenek Denizli olduğu görülür.